Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Raptoreum'un e, işlemcilerin ne kadar fiyatı ve kaç dolar ve kaç hash alacağımızı bu şekilde bir liste hazırladım. Bunlar değişkenlik muhakkak gösterecek. Çünkü artık herhalde büyük ihtimal işlemcilere de saldıranlar olacak. Hard disk'e nasıl saldırdılarsa Chia olayında. Bunda da aynı şekilde olacak, emin olun buna. Yapmamız gereken işte e, artık indirim mi kovalayacağız bilmiyorum. Ben bir tane aldım az önce. Onu da göstereceğim ne aldığımı size de. Şöyle ki Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz elli dört bin iki yüz otuz altı H veriyor. Bu da sitelerinden, yani e, global sitelerden bulduğum. Aşağısıdır yukarısıdır. Tam bilemem ama çok araştırma yaptım. Bu şekilde sizlere hazırladım. Bunlar aşağıya doğru hash verileri. Bunlar bizim T L fiyatlarımız. Bunlar da kazandırdığı dolar. Bu şekilde hesabı yapacağız. Şimdi bu üç bin, dört bin iki yüz otuz altı hash veriyor. dokuz bin dört yüz seksen beş lira bizde. yüz altmış sekiz dolar bırakıyor ayda. Şimdi yüz altmış sekiz dolar. Bunu da nasıl hesapladım? Miner Start'tan hesapladım. Hemen göstereceğim. dört bin iki yüz otuz altı yüz otuz beş watt dedim zaten direkt. Belki yüz elli watt'tır, tam bilmiyorum. Az önce hesapladığımla şimdi hesapladığım arasında fark var. Ee, sebebi büyük ihtimal Y şey artıyor. Raptoreum'un fiyatı arttırıyor. Hemen şuna bakacağım. Raptoreum coin yazayım. Yani Raptoreum fiyatı arttıkça büyük ihtimal kazım da artabilir. Yani şu anda Chia gibi olabilir, olmayabilir. Yani o yüzden ben bir tane işlemci aldım. Deneyeceğim kazmayı. Hatta hemen söyleyeceğim işlemciyi. Bu şekilde aldım. İndirimde ekstra yüzde yirmi dört indirim. Araştırdım. Cidden altı yüz yedi yüz liralık bir indirim söz konusu var. üç bin iki yüze Ryzen yedi üç bin sekiz yüz X siparişi verdim bugün. Hatta hepsi buradan aldım. Ne kadar veriyor diye sorarsanız şunu sileceğim. üç bin sekiz yüz X. Burada yaklaşık bizim kendi sitesi iki bin otuz sekiz H vermekte. Bense araştırmalarımda herhalde büyük ihtimal overclocklu hali de olabilir bu. iki bin iki yüz seksen yedi. Bu da doksan bir dolar bırakıyormuş ayda. Yani ben sipariş verdim, bakalım. Hep beraber hem kurulumu göstereceğim hem de kazımı göstereceğim. O şekilde bir aylık kazancımı da gösteririm nasıl olduğunu. Nerede kaldık? Konuyu hemen toparlayayım. Burada soldaki haşlar, ortadaki bizim paralar, sağdaki de dolarlar. Dolar şu anda dokuz doksan sekiz. Yani artık hiçbir şey eskisi, eskisi gibi olmayacak. Bundan emin olun. Çarpı dokuz nokta dokuz, bin altı yüz altmış üç lira ayda. yüz altmış sekizden hesapladım. Sebebi dediğim gibi, e, az önce baktığımda Raptoreum herhalde büyük ihtimal düşüktü. Yükselince meblağ da yükselmiş olabilir. Bu da bin altı yüz altmış olsun. Yani böyle aşağı doğru bunları sıralayabiliriz. Yani şu demem oluyor ki yine bir furya başladı. İşlemci furyası. Çünkü bütün Avrupa, Amerika yayınlarını takip ediyorum. Çok saldırmalar başladı. O yüzden bizde de işlemci fiyatlarının artacağından şüphem yok. Bu da bir not olaraktan şunu ben bir sizlere lanse edeyim. üç bin iki yüz liradan. Bu demek değildir ki alın hemen başlayın. Yani öyle bir şey diyemem. Bu sizin kendi kararınız. Yani bir risktir. Her şey bu hayatta bir risktir. Biz bakalım başlayacağız. Ne olacak hep beraber görürüz. Başka diyeceğim işte hesaplamalar bu şekilde oluyor. Ee, hash rate'i burada alacağınız Ryzen'lere göre değişiyor. Mesela üç bin altı yüz popüler bir işlemci. Hemen hemen bütün satılan bilgisayarlarda üç bin altı yüzü görüyorum. üç bin altı yüz, bin yedi yüz elli altı. Hemen geldim. bin yedi yüz elli altı. Tabi yüz otuz beş watt çekmez. altmış beş watt'tı galiba yanlış hatırlamıyorsam. doksan beş çeksin. yetmiş üç dolar. O da yaklaşık yedi yüz lira falan yapar. Yani elektrik dışında yedi yüz lira meblağ olur. iki bin altı yüz ne kadar? Hemen ona geleceğim. Pardon, üç bin altı yüz. Ryzen üç bin altı yüz. Akakçe'den bakıyorum. En şeyi iki bin yüz doksan altı fiyatı. Gaming Gen T R'deymiş. Yani iki bin yüz doksan altıdan hepsi yukarıda. Ama zannetmeyin ki dediğim gibi bu fiyatlar bu kadar kalacak. Sadece, e, yaklaşık üç dört hafta sonra göreceğiz fiyatların nasıl arttığını diyorum size. E, başka da anlatacaklarım bu kadar. Ha, bunu çalıştırmaya bir anakart, bir B dört yüz elli anakartlar olur, beş yüz elli olur. Oyun oynayacağım, render yapacağım gibi dertlere düşersek X beş yüz yetmiş, beş yüz elli bunlar olabilir. Yani şu anda bende bir Asus B dört yüz elli anakartım var. A, e, T U F serisi. O yüzden bu rahat rahat çalıştıracağına eminim. Hatta bir önceki yayınımda da Ryzen üç üç bin yüzü yaptım size. Yaklaşık dört yüz seksen vermişti yanlış hatırlamıyorsam. O altmış beş watt'tan zaten overclock da yukarı çıkar. yirmi dolar, o da yirmi dolar bırakıyormuş. Yani bununla da bile yirmi dolarda da buradan kassak o da olur yani. Dediğim gibi işlemcinizi değerlendirebilirsiniz. Ethereum kazarken yanına hemen bunu da kazabilirsiniz. Hiveos'la beraber Windows'ta da kazım yapabilirsiniz. Bence şu anda otuz gün boyunca denenebilir. Kendi işlemcinizle de deneyin. Hazır Hiveos'u kazıyorken, Hiveos'la pardon bir coin kazıyorken hemen işlemcinizi de uf, ne ufak, ufak olursa da fark etmiyor. Bir işlemcinizi de deneyin. Ben derim tabi. Ama karar sizin. Yanıltmayayım sizi. Burada dediğim gibi tekrardan işlemcileri buradan bakabiliyoruz. Hash rate'lerine. Hatta Intel'de bakalım hemen. Bunlar da mobility. Mesela diyelim ki e, laptopunuz var. Ne kadar veriyor? Pardon. Hesapladı mı? Hesaplamadı. Yok, hesaplamış. yüz bir hash veriyor. Yani bunun para bırakacağını zannetmem ama yine de yazayım. dört dolar bırakıyormuş ayda. Değmez. yedi bin beş yüzü, beş bin iki yüz elli, üç bin üç yüz otuz yedi, yedi bin beş yüz. Bunlar asıl e, popüler olan on bir bin dört yüz var herhalde. Bunu hemen siliyorum. on bir bin dört yüzde yedi yüz elli bir hash veriyormuş. yedi yüz elli bir hesapladım. otuz bir dolar da aylık bu. Ve şu anda da başka hesaplamayacağım. Burada kendi işlemcinize de i yedi piyasada var bunlardan. Hatta son bir tane daha hesaplamam lazım. Şunu merak ettim. on bin yüzü. Baktım. dört yüz elli beş hash veriyor. Yani Ryzen üç üç bin yüz ile hemen hemen aynı hash'lar. Yani e, dediğim gibi kendi şeyinizi de hesaplayabilirsiniz. İşlemcinizi. Kurabilirsiniz sistem. Artık o size kalmış bir şey. Bir tane siparişi verdim. E, yarın gelir elime. Ertesi günde kuruluma geçerim. Size de ufak bir video çekerim bu konuda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.